Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere Asus'un R O G Zephyrus G on dört serisi bir oyuncu dizüstü bilgisayarın incelemesini gerçekleştireceğim. Hemen yanımda zaten görebiliyorsunuz. İnceliğiyle, hafifliğiyle ön plana çıkan modellerden bir tanesidir. Benim elimde bulunan G A dört yüz bir Q M modeli olarak geçiyor. Full H D bir panele sahip ve yüz kırk dört hertz tazeleme hızlarını barındırabiliyor. Bunun birkaç farklı versiyonları da mevcut. Ben yine video altına bulduğum en uygun fiyatlı linki de eklerim, merak etmeyin. Videonun ilerleyen kısmında, e, özellikle bu tür R T X üç bin serisi ekran kartlarına sahip, e, dizüstü bilgisayarları için performans artışı elde etmeniz adına birkaç püf noktası bulunacak. Onu da muhakkak kaçırmamanızı öneriyorum ve hızlıca vakit kaybetmeden tasarımından, boyutundan, yapısından başlıyorum. R O G Zephyrus G on dört dizüstü bilgisayarımız otuz iki santim uzunluk, yirmi iki santim derinlik ve tamı tamına on sekiz milimlik kalınlığa sahip. Ağırlık noktasında ise bir nokta altı kilogram arkadaşlar. Tabii ki on dört inçlik bir ekran olmasından dolayı daha da büyük bir boyut beklenemezdi elbette. Burada hızlıca ekrandan bahsetmek istiyorum. I P S level bir panel yer almış. I P S level demek I P S panel olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Tamamıyla V A paneldir. I P S'e biraz daha yakın renk gamutları barındırdığından dolayı I P S level olarak adlandırılıyor. Sizlerin de görebildiği gibi on altı dokuz en boy oranında Full H D çözünürlüğe sahip ve yüz kırk dört hertz tazeleme hızını da barındırabiliyor. Bunun tabii ki farklı versiyonlarında yüz yirmi hertz ve iki K çözünürlüğe sahip ekranların bulunduğu modellerde mevcut olacak piyasada. Mesela ekran bu seferkinde ters menteşeye sahip arkadaşlar. Genelde standart laptopların ekranını açtığınız zaman, e, yüzeye değmiyor. Tamamıyla laptopun tuş takımının üst kısmında kalıyor. Fakat bunda öyle değil. E, alt tarafta bulunan hava kanallarındaki mesafeyi arttırıp, e, sistemin daha serin çalışmasını sağlamak adına, aslında laptopun daha serin çalışmasını sağlamak adına ekran yüzeye değecek şekilde bir menteşe yapısına sahip. Burada şunu da diyeceksiniz, abi, e, ekran alt kısmı her daim yüzeye değdikçe çizilme gibi sorunlar çıkarmaz mı bize? Merak etmeyin, orada da silikon destekler eklenmiş. Bu sayede çizilme gibi sorunların da önüne geçilmiş durumda. Tuş takımına hızlıca baktığımız zaman klavyenin alt orta bölgesinde oldukça geniş bir touchpad yer almış. Tüm tuş takımları sizlerin de görebildiği gibi Türkçe karakterler barındırabiliyor. Yani Ö, Ç, Ş, I, yumuşak G gibi tuşlar mevcut ama Enter'ı küçük arkadaşlar. Bu kadar da gayet normal. Sayı karakterleri maalesef ki yok çünkü dediğimiz gibi laptop on dört inçlik bir ekrana sahip olduğundan biraz daha boyut küçük. Bu sebeple sayı karakterlerine yer kalmamış arkadaşlar. Ee, tabii ki üst kısma eklenmiş bu sayı karakterleri, yani klavyeyi de küçültüp alandan, e, kaybetmemişler. Sağ üst köşede geniş boyutlu bir adet power butonu, orta kısımda L E D bildirim göstergeleri ve benim en çok hoşuma giden, e, sol en üst kısımda bulunan medya butonları, play pause gibi, e, tuşlar bu bölgede yer alıyor. Şahsen oyun esnasında hızlı bir şekilde erişmesi de oldukça kolay. Şimdi gel gelelim sağ ve sol kısımda bulunan, e, giriş çıkış portlarına arkadaşlar. Sol kısma baktığımız zaman bir adet A C güç girişi, hemen sağ tarafında bir adet H D M I, onun da yan tarafında tip C bağlantısı mevcut. Tabi buradaki tip C girişi U S B üç nokta iki Gen iki veri yoluna sahip ve DisplayPort bir nokta dört özelliğini barındırabiliyor. Yani Görüntü çıkışı olarak da kullanabiliyorsunuz buradaki tip C portunu. Bir adet de üç buçuk inç jacklı yapıda kulaklık ve mikrofon bağlantısı bulunuyor. Sağ tarafına baktığımızda ise yine U S B üç nokta iki Gen iki veri yoluna sahip bir adet tip C portu ve iki adet de U S B üç nokta bir Gen bir tip A bağlantısı yer almış durumda. Açıkçası biraz daha fazla U S B girişi görmek isterdim bu cihazda. Gel gelelim hava akış noktasına, aslında e, tamamıyla fan ve soğutma özelliğine, fakat bunun için ilk olarak donanımdan bahsedeceğim. Benim elimde bulunan R O G Zephyrus G on dört dizüstü bilgisayarında A M D'nin Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz H S serisi mobil bir işlemcisi yer alıyor arkadaşlar. Dahili Radeon grafik birimine de sahip bir şekilde sunulmuş elbette bu işlemciler. Ayrıca e, Base'de üç nokta altı gigahertz, Turbo Boost ile ise dört nokta altı gigahertz frekans aralığında da çalışabiliyor. E, depolama ve bellek noktasındaysa laptopumuzun alt panelini açtığımızda sizlerin de görebildiği gibi bir terabayt kapasiteye sahip e, Gen üç veri yolunun barındırıldığı bir N V M E M iki S S D bulunuyor. Fakat e, RAM kısmına baktığımızda boş bir slot görüyoruz. Kendiniz bu boş slota dilediğiniz kapasitede bir RAM ekleyebilirsiniz. Ama diyeceksiniz ki abi bu laptopta RAM yok mu? Elbette ki var. Asus bu seferki cihazına tamamıyla onboard bellek eklemiş ve on altı gigabayt kapasiteye üç bin iki yüz megahertz frekansına da sahip. Yani endişe edeceğiniz bir durum yok. Sadece RAM alıp ekleme yapacağınız zaman üç bin iki yüz megahertz frekansta bir RAM kullanmaya da özen gösterin. O kadar arkadaşlar. Çünkü e, dahili onboard'daki RAM ile frekanslarda çakışma olmasın diye aynı üç bin iki yüz megahertz frekansta dilediğiniz kapasitede bir RAM almanız yeterli olacaktır. Ekran kartı kısmına da gelecek olursak videonun başında dediğimiz gibi R T X üç bin altmış grafik kartı bulunuyor ama tabii ki de laptoplar için özel olarak üretilmiş bir modeldir. Mesela masaüstü R T X üç bin altmışlarda bellek frekansı iki bin megahertz'lere yakınken bunda bin beş yüz otuz megahertz'lere hız aşırtılmış durumda. G P U saat hızları ise güç tasarrufu sağlamak adına en düşük dokuz yüz on yedi megahertz, en yüksek boost clock ise bin üç yüz seksen iki megahertz arkadaşlar. Şahsen bellek modülleri tamam düşürülmüş ama bari G P U saat hızları bu kadar düşürülmeseydi. Masa üstünde mesela G P U saat hızları R T X üç bin altmışlarda bin sekiz yüz bin dokuz yüz megahertz'lerde oyunlara katkısı gerçekten çok büyük oluyor G P U saat hızlarının. Çünkü beş bin dokuz yüz H S gibi sekiz çekirdek ve on altı izleğe sahip canavar gibi bir işlemci var. Böyle bir işlemci ile daha güçlü bir ekran kartını bile rahatlıkla besleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama hiç vakit uzatmayayım. Hem bir soğutma yapısına hem de pil özelliklerine hızlıca geçeyim. Sonrasında canlı oyun testlerimiz bulunacak çünkü. Soğutma için Asus zaten laptopun sağ, sol ve arka kısmına gerekli sıcak havanın tahliye edilebileceği kanalları açmış durumda. Alt kısma baktığımızda belli başlı bölgelerde ve fanların bulunduğu alanlarda hava kanalları bulunduğunu görebiliyoruz. İç kısımda oldukça fazla kanat sayısına sahip metal fanlar bulunuyor. İşlemci ve ekran kartında termal grizlinin sıvı metali bulunuyor arkadaşlar. Isı iletimi için oldukça güzel bir etkendir bu. Ee, tabii her iki donanımın üstünden toplamda üç adet bakır boru sıcaklığı hızlı bir şekilde transfer edebilmek için bulunuyor. Zephyrus'taki soğutma ne kadar güzel görünse de benim görmüş olduğum bir eksi kısım var. Onu canlı oyun testten sonra sizlerle de paylaşacağım, merak etmeyin.
Pil noktasına geldiğimizde ise sizlerin de görebildiği gibi dört bin sekiz yüz miliamperlik lityum iyon polimer bir batarya var ve tamı tamına yetmiş altı wattlık bir besleme sağlayabiliyor sisteme. Kutu içerisinden çıkan adaptörü ise tamı tamına yüz seksen wattlık bir güç sağlayabiliyor. E, tabi burada şunu belirteceğim. Dahili pilinin biraz daha yüksek olmasını beklerdim. Çünkü hani yurt dışına çıkarken bu pillerle ilgili bir yasa varmış, bir kural varmış. İşte doksan dokuz nokta dokuz wattın üstündeki pile sahip laptopları uçağa sokamıyormuşsunuz. Bu noktada biraz daha güçlü bir pil kullanılabilirmiş açıkçası. Ona da video sonunda zaten değinir. Şimdi vakit kaybetmiyorum ve canlı oyun testlerine geçiyorum. R T X üç yüz altmış ekran kartlı laptopumuzda ilk test edeceğimiz oyun C S G O olacak arkadaşlar. Şunu bir indirelim. Full H D değil de yedi yüz yirmi p falan oynarsanız çok daha iyi olur bu tür online oyunları. Ortalama aldığımız F P S yüz otuz, yer yer yüz kırka vuruyor biliyor. Sahneden sahneye yüz yirmiye düştüğü de oluyor. Vuramadım ya lan. Aa, vuramadım. Aa <laughs> lan nasıl olur? Abi oynayamıyorum, yemin ederim ben laptopta oyun oynama özürlüyüm. Neyse, sistem sıcaklıklarına bakıyoruz. Tabii böyle bir oyunda sistem çok yüke girmiyor. Ne ekran kartı. Ya ben oradan çıkacak dedim. Adam beni resmen Tonga'ya düşürdü. Ne ekran kartı ne işlemci. Mesela, e, ekran kartı altmış dokuz derece, işlemci yetmiş bir derece. Yürü git be. iki saattir şurada bize bir tanıtım yaptırtmadı. Arkamızda mı? Şunu da indirelim. Anında koydum. Hate be. Neyse, bizi arkalamasınlar. C S G O'da değerler bu şekilde. Mesela işlemcinin frekans aralığı tabii ki dört gigahertz'lere ulaşmıyor. Burada üç nokta üçlerde short'tan bizi patates ettiler. Ee, neymiş? Ekran kartı bellek kullanımı bin dokuz yüz elli megahertz arkadaş. bin dokuz yüz elli megabyte. Ee, T D P watt tüketim değerlerine bakacak olursak, e, ekran kartı altmış iki altmış üçlere ulaşıyor. İşlemci on dokuz yirmi watt. Yani pil tüketimi çok aşırı değil. Ama ben ölüp duruyorum, oynayamıyorum gerçekten de. Şurada biri var. Onu da indirdik. Açıkçası bu şekilde arkadaşlar R T X üç bin altmış laptopta aldığımız, e, oyun değerlerinin bu şekilde şahsen düşük olduğunu da belirteceğim arkadaşlar. Sıradaki sistemi yüke sokan oyunlara doğru geçeyim şimdi ben. Sıra geldi P U B G arkadaşlar, ayarlara giriyorum. Sizlere şöyle göstereyim. E, işleme ölçeği yüzde yüzde bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel çözünürlüğündeyiz. Zaten laptopumuzun monitörü Full H D çözünürlükte. E, tüm ayarları ultra'ya aldım. Ortalama bazen yer yer yüz F P S veriyor. doksan bir seksen dokuzlara da gerilediği oluyor. Biraz ilerleyeyim ama boğazım kurudu ya. Kaç saattir çekiyorum. Kaydı üst üste tekrarladığım da oluyor. Harbiden dilim damağım kurudu. seksen beş seksen altılara düştü. Bunu söyleyeyim sizlere. Bu arada biz alanda mıyız? Evet, alandayız.
Okey, millet pusmuş belli, tam da ortasındayız. Ama bir şöyle yürüyelim etraftan. İnşallah burada birileri yoktur. Ee, ekran kartı sıcaklığı seksen bir, işlemci seksen üç derecelerde seyrediyor. Ee, ekran kartı kullanımı yüzde doksan altılara vuruyor. İşlemci ise yüzde yirmi üçlerde, bir darboğaz söz konusu değil. Ama şurada dikkatimi çeken bir unsur var. Mesela, e, ekran kartının güç tüketim değeri yetmiş üç yetmiş dört wattların hiç üstüne çıkmadı çoğu oyunda. İşlemci ise yirmi bir wattlarda ki bu, e, Ryzen'ın beş bin dokuz yüz H S gibi işlemcileri, e, en fazla otuz otuz beş wattları görüyor. Buraya harbiden boşaltmışlar, hiçbir şey yok. Şöyle yalandan etrafı da sıkayım. Bu arada laptop turbo modunda arkadaşlar, bunu da vurgulayacağım. Turbo modunda gerçekten biraz sesli, sizler bile fark edebiliyorsunuzdur. Ama, e, ekran kartımızdan tam anlamıyla faydalanmak için turbo moduna almamız da şart. Açık alana çıktım mesela yüz beş, yüz on, yüz sekiz F P S'lere vuruyor arkadaşlar. Buna yapacak bir şey yok ama biz ortalama buna doksan beş F P S diyebiliriz. F P S Z dedim değil mi Aço? Biz ortalama doksan beş F P S diyelim arkadaşlar ve P U B G'yi de burada bırakalım. Sıra geldi Metro Exodus'a. Işın izleme açık bir şekilde bu oyunu test edeceğim. Yani şöyle bir dizüstü bilgisayarında ışın izlemeli bir oyun test edelim elbette. bin dokuz yüz yirmi bin seksen piksel çözünürlüğündeyiz. Ultra ayarlarda aşağı indiğim zaman ışın izlemeyi açık ve high konumuna almışım. Ultra'ya aldığım zaman gerçekten F P S çok düşebiliyor. D L S S ise aktif. D L S S'nin, e, ayarını seçemiyorsunuz. Tamamıyla aktif bir şekilde açıyor arkadaşlar. Esc diyorum. Oyuna kaldığım yerden devam ediyorum. Şuradan gelecekler birazdan. Şu an ortalama, e, nasıl diyeyim, aksiyon sahnelerine gelmediği için seksen dokuz doksan gösteriyor ama bakalım ne kadar gelecek hep beraber göreceğiz. Ya çekil önümden ya. Bakalım birazdan gelecekler. Bekliyoruz. Şu an mesela sistemin sıcaklık değerleri işlemci seksen dört, ekran kartı seksen iki derecelerde seyrediyor. Buradan gelmeye başladılar. seksen beş yetmiş dokuz F P S'e geriledi bile. Şimdiden yetmiş altı, yetmiş dört, yetmiş iki, yetmiş, altmış dokuz. Masaüstü mesela yetmiş beş yetmiş sekizleri rahatlıkla verirdi arkadaşlar. Bunu söyleyeyim sizlere. Bir medkit yapayım yoksa sakata geleceğim. Ekran kartı bellek kullanımı dört G B'lara yakın arkadaşlar. Şunları öldürmem lazım. Şunları indireyim. İşlemci sıcaklığı doksan dereceye çıktı. Kullanım oranı yüzde altmışlara yaklaşıyor. Ekran kartı kullanım miktarı yüzde doksan yedi doksan sekizlerde. Yer yer doksan bire seksen beşe gerileyebiliyor ama laptoplarda böyle yapacak bir şey yok. Güç tüketim değeri ekran kartı bakın altmış dokuz yetmiş derecelere şey wattlara çıktı. Hatta yetmiş beş watt oldu. İşlemci neymiş? yirmi iki yirmi üç wattlarda. Ortalama yetmiş F P S diyebiliriz buna arkadaşlar. Hani yer yer altmış dokuzlara falan düşse de ortalaması yetmiş yetmiş dört aralığında. Yani bir laptop için standart bu seviyeler. Daha da üstüne gerek de yok diyorum ve Metro Exodus'ta burada kapatıyorum.
Son oyunumuz Cold War arkadaşlar. Cold War'a girdik ve ortalama doksan doksan dört F P S aralığında seyrediyor. Şurada bir killimizi aldık. Bu oyunu neden testime eklediğimi zaten beni izleyenler bilir arkadaşlar. İşlemciyi çok aşırı yüke sokuyor bu oyun. Sizlerin de gördüğü gibi sadece yüke sokma değil, biraz da yüksek frekansa ihtiyaç duyduğundan dolayı işlemci sıcaklıklarını aşırı derece üst levellerde görebiliyorsunuz. Mesela bakın doksan altı derece şu an işlemci. Diğer oyunlarda böyle bir sıcaklık göremiyorsunuz. Allah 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 be. Şurada bir pusuya yatayım. Değerlere bakalım beraber. Ekran kartı yüzde doksan kullanımlara ulaşıyor ve seksen iki derece sıcaklıklarda güç tüketimleri bakın yer yer altmış beş wattları buldu. E, işlemcinin güç tüketimi ise otuz altı otuz dört watt aralığında seyrediyor. O şuradan bir kill. Hadi bakayım. Kim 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 o? Abi göremiyorsun. Çok hızlı oynuyor herifler ya. E ben burada bir de tabii değerleri tarif ettiğim için yetişemiyorum arkadaşlar. Gayet normal. Yoksa mükemmel oynarım. Ya efsaneyimdir. R T X üç bin altmışlı laptoplarda hem sıcaklıklar olsun hem işlemci hem ekran tarafı olsun hep bu seviyelerde seyrediyor. Tabii F P S'lerde mesela masa üstüne oranladığınız zaman düşmeler söz konusu elbette. Ona yapacak bir şey yok. E, bu M U C Switch olayına gelecek olursak da M U C Switch diye bir şey yok bu laptopta. Ama tabii şunu söyleyebilirim. Bura nasıl vuramadım ya? Nasıl vuramadım ya? He, şunu söyleyebilirim. Windows tarafında bir ayar var. Onu da zaten, e, genel değerlendirme kısmına geçtiğim zaman sizlere anlatırım arkadaşlar. Şunu da vurayım diyeceğim de vuramadım. Beni patates edecekler. Başkası vuruyor hep. Yapacak bir şey yok. Cold War'da bu şekildeydi. Ortalama doksan sekiz yüz F P S aralığında yüksek ayarlarda oynayabiliyorsunuz. Şimdi bir genel değerlendirme yapalım. Evet, R O G Zephyrus G on dördün oyun değerlerini de sizler de görebildiniz. Şimdi hem sıcaklık için bir genel değerlendirme yapacağız, hem de oyundaki F P S'inizi arttırmak için o bahsettiğim püf noktasına değineceğiz. Hem de birkaç özelliğini daha tarif edeceğim. Ama ilk olarak şu oyunlardaki F P S'i arttırmanız için yapmanız gereken noktalara değinmek istiyorum. Ee, öncesinde Armoury Crate yazılımını zaten laptopu satın aldığınız zaman içinde hazır kurulu bir şekilde de gelebiliyor. Bunu belirteyim. Sistem her ne kadar oyun oynadığınız zaman otomatik olarak, e, modunu kendi ayarlıyor olsa da oradan dilediğiniz gibi Windows, sessiz, işte performans, turbo mod veya elle, e, manuel ayarlama gibi farklı modlar bulunuyor. Ayrıca bir de dahili grafik birimine sahip bir işlemci bulunduğundan dolayı E G P U diye bir, e, özellik mevcut. Bu özellikte ise ben kapalı modda kullandım çünkü ekran kartımın her daim hazır ve aktif bir şekilde bulunmasını istediğimden dolayı. Ama sadece Armoury Crate'ten turbo modu aktif etmeniz de yeterli olmuyor. Bir de, e, Nvidia denetim masası ve Windows ayarlarından birkaç ayarlama yapmanız lazım. Mesela Nvidia denetim masasından PhysX ayarlarını direkt ekran kartı olarak seçerseniz çok daha etkili olabilir. Orada otomatikte, e, oluyor genelde standart ayarda ama burada direkt kullanılan R T X üç bin altmış ekran kartını seçmenizi tavsiye ediyorum.
Bir diğer ayar ise Windows'ta masa üstüne sağ tıkladığınızda görüntü ayarlarını seçiyorsunuz ve en alta indiğiniz zaman gelişmiş görüntü ayarları mevcut. Burada karşınıza donanım hızlandırmalı G P U zamanlaması diye bir seçenek çıkıyor. Bu seçeneği de e, tikini aktif edip sistemi resetlediğiniz zaman F P S'te gerçekten gözle görülür farklar oluşuyor. Mesela ben C S G O'da ilk başta denedim bunu. yüz on beş F P S'lerden yüz otuzlara çıktı arkadaşlar. Bir diğer ayar ise Radeon Software yazılımına giriyorsunuz ve üstteki ayar çubuğundan ekran özelliğine girdiğinizde FreeSync özelliğini kapatıyorsunuz. Çünkü e, kullanılan işlemcide dahili Radeon grafik birim bulunduğundan dolayı FreeSync'i otomatik olarak aktif ediyor yazılımı yüklediğiniz zaman. Nvidia e, ekran kartı bulunduğundan biraz çakışma yapabiliyor ve FreeSync orada F P S'i düşürebiliyor. E, şahsen ben bunu gözlemledim. Bu sebeple sizlere de tarif ediyorum. Bu ayarları yaparsanız emin olun F P S'lerde biraz daha artış gözlemlersiniz. Şimdi gel gelelim sıcaklık noktasına. R O G Zephyrus G on dört ile oyunlarda almış olduğum değerleri ben bir kağıda not aldım. Mesela P U B G'de doksan beş F P S almışız, C S G O'da yüz otuz beş F P S ortalama, Metro Exodus'ta ultra ayarlarda yetmiş F P S'lerde, Cold War'da seksen beş yüz F P S e, multiplayer kısmında arkadaşlar veya multiplayer, artık siz hangisini söylerseniz. Fakat aldığımız sıcaklıklara gelecek olursak en yüksek zaten ekran kartı seksen iki dereceleri görmüşüz. Daha üstüne de çıkmamış. Bu gayet normal. Burasına artı puanımı veriyorum. Ama işlemci tarafında mesela Metro Exodus'ta seksen sekiz derece, Cold War'da doksan altı arkadaşlar. Cold War oyunu işlemciyi daha fazla yüke sokuyor. Aslında tekil çekirdek kullanıp daha yüksek frekansa ihtiyaç duyuyor. Sizler orada zaten fark etmişsinizdir. dört bin iki yüz elli megahertz ile dört bin yüz yetmiş beş megahertz aralığında işlemciyi kullandı. A M D işlemcilerde frekansı arttırabilmek adına işlemciye otomatik olarak bir hız aşırtma uygulanıyor. Bu sebeple voltaj miktarı artıyor ve bu da sıcaklığa sebebiyet verebiliyor. Bu sebeple Cold War oyununu her testime ekliyorum. Sizlerin de gördüğü gibi doksan altı derece sıcaklıklara ulaştık. Ama neydi? Zaten bu işlemci yüz beş derece sıcaklığa kadar çalışabiliyor. Ama yüz beş dereceye çıkmasını elbette ki beklemeyeceğiz. Bu sıcaklıkların fazla olduğunu vurgulayacağım. Bunun da sebebine gelecek olursak video sonunda değineceğim demiştim çünkü. Ee, Asus Zephyrus laptop'unun alt kısmında bulunan panelin hava kanallarını şahsen çok az tutmuş. Burada gördüğünüz gibi dikey çizgiler yer alıyor. Bazı dikey çizgiler kapalı, bazıları ise açık. Asus bu yıl özellikle ekran kartı, anakart, soğutucu, güç kaynağı gibi modellerde muazzam ürünler çıkarttı. Hele ekran kartları buz gibi çalışıyordu ama laptopta ne olduysa böyle küçük hatalar yaptılar benim gözümde, benim kanaatimde. Yani oradaki o dikey çizgileri tamamıyla açıp hava kanallarını arttırsaydın emin olun hem ekran kartı hem de işlemcide en az beş altı derecelik sıcaklık farkları gözle görülebilirdi. Yani bu kısmına eksi puanımı vereceğim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü bu sıcaklık değerlerine ulaştığı için fanlar da son hızla çalışıyor ve oyun esnasında kulağınızda tırmalayabiliyor. Bir diğer eksi puan vereceğim nokta ise pili olacak.
E, ya neydi? E, sonuçta yurt dışına çıktığınız zaman en fazla yüz watt ve üstü olmayacaktı. yüz wattın altında bir pile sahip olacaktı laptop gibi cihazlarda. E sen buna niye yetmiş sekiz wattlık bir pil koymuşsun? Keşke bunu doksan doksan beş watt yapsaydın ki e, adaptöre de gerek duymadan oyunlarda daha yüksek performansı kablosuz bir şekilde alalım. Bu sinek nereden <laughs> geldiyse gözüme gözüme giriyordu ya. Bir de son olarak laptopun öne çıkan ve oldukça şık görünmesini sağlayan Anime Matrix özelliği bulunuyor. Onu zaten biliyorsunuzdur. Hemen şöyle arka kısımda yer alan mini L E D paneli arkadaşlar. Şahsen ben buraya e, yazıyla abone olun modart P C ekledim. Arka plandaki videolarda görürsünüz sizler de. Gerçekten çok şık, çok yaratıcı, çok karizma olmuş. Burada sayamayacağınız kadar binden fazla mini L E D bulunuyor. Yazılım üzerinde Animatrix seçeneğine geldiğinizde dilerseniz metin efektleri uygulayabiliyorsunuz. Kendi yazınızı orada hareketli bir şekilde oynatabiliyorsunuz. Veya içerik kitaplığından dilediğiniz hazır efektleri de seçebiliyorsunuz. Ben mesela bir tane R O G efektini aktif ettim. Aydınlığını kısma, açma, kontrastını arttırma gibi özellikler de sunulmuş sizlere. Şahsen bu Anime Matrix özelliği umarım Asus'un her laptopunda olur. Neden koymuşsa artık hani orada <laughs> bir yerde otururken ne mesaj verir bilmiyorum. Orası sizlerin hayal gücüne kalmış diyorum ve incelememi de burada sonlandırıyorum. Fiyat noktasına da gelecek olursak e, piyasada on sekiz on dokuz bin T L civarında fiyatlardan satılıyor. Şahsen fiyat da biraz pahalı arkadaşlar. E, Şahsen altı gigabaytlık G D D R altı R T X üç bin altmış ekran kartına sahip olmasından yana biraz daha uygun fiyatlı olmasını beklerdim diyorum ve dediğim gibi videomu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.